Şimdi acentelik 150 yıllık bir meslek. Yani 1870 Beyoğlu yangınından bu yana acentelik hayatımızda var. Yani bugün acente olan çok yeni bir işletme bile o bilgi birikimiyle tanışarak sigorta şirketiyle sigortalı arasındaki hizmeti organize ediyor. Yani bu çok ciddi bir hizmet bilgi birikimi anlamına geliyor. Müşteri bilgisi anlamına geliyor. Müşteri ilişki bilgisi anlamına geliyor. Ve burada hatırı sayılır adette acente, yüzlerce acente bir araya gelip irade koyup sigortacılığı kendi gözlerinden gördükleri ölçüde ya da o perspektifte ileriye götürmek için bir adım atıyorlar. Bu şirketin en büyük özelliği bu bilgi birikimiyle kurulmuş olması. Bana bazen soruyorlar, diyorlar ki sizin şirketinizin farkı ne? Şimdi o kadar zor ama bir o kadar da kolay bir soru ki bizim şirketimizin bir benzerliği yok. Farkı buradan kaynaklanıyor. Yani üründe farkı var, fiyatta farkı var. Ben size birazdan anlatacağım. Ama şunu bilin ki acente bilgi birikimiyle kurulmuş bir şirket müşteriye ne kadar yakınsa o kadar yakın olmaya talip bir şirketiz. Yani müşteriye verilen hizmetin sorumluluğunu siz acentelerle birlikte kol kola taşımaya talip bir şirketiz. Bizim en büyük farkımız bu. Dolayısıyla hep birlikte olacağız. Hep müşteriye uçtan uca bir sigorta deneyimini, daha doğrusu beklediğimiz, hedeflediğimiz sigorta deneyimini müşteriye birlikte omuz omuza kol kola sunacağız. Bizim bu konuda altyapılarımız var. Daha da geliştireceğiz. Sonuçta yeni bir şirketiz. Her şeyi mükemmel yapmamız beklenemez. Zaten böyle bir iddiayla çıksak bize inanmayın. Hakikaten çok fazla detay var. Çok fazla ürün, çok fazla uygulama, çok fazla hizmet, çok fazla prosedür, çok fazla teknoloji gerektiren konu, altyapı vesaire var. Ama şunu bilin ki bu şirket hedefinden, hizmet hedefinden hiçbir zaman sapmayacak. Hep o yolda ilerleyecek. Müşteri için tatminkar sigorta deneyimi ne anlama geliyor onu söyleyeyim size. Müşterinin kafasında fiyat kazanç dengesini müşteri lehine kuran, bunu müşteriye hissettiren bir şirket olmayı hedefliyoruz. Ve bu tatminkar hizmeti de acentelerle birlikte sunmayı, sürdürülebilir şekilde sunmayı hedefliyoruz.
Tabii 3 tane bizim belirlediğimiz etap var. Bir, poliçe kesme aşaması. İki, poliçeden sonraki aşama. Üçüncüsü de biliyorsunuz başımıza gelirse hasar aşaması. Her bir alanda piyasada olması gerektiğini düşündüğümüz birçok yeni uygulamayı entegre etmeyi hedefliyoruz. Aslında Murat Bey konuşmasında değindi. Biz küçük puntolarla bir takım bilgileri gizleyip daha sonra da hasar anında sigortalıdan gizlenen şirket olmayacağız. Bizim en büyük iddiamız acentenin o taşıdığı bir anlamda göğüs göğüse müşteriyle taşıdığı o ilişkiyi acenteyle birlikte yürüteceğiz. Ve hiçbir şey, Murat Bey yine ifade etti, hiçbir ürünümüzü, hiçbir hizmetimizi mış gibi, veriyormuş gibi, fiyatlama yapıyormuş gibi, hizmet sunuyormuş gibi yapmayacağız. Çünkü bu şu an içinde yaşadığımız problemlerin kökeninde o mış gibi yapmalar var. Yani bir şeyi veriyormuş gibi yapıp bir de onu yükseltmeler, pazarlamalar. Arkadaşlar, müşteri artık önceden de öyleydi ama çok zeki. Siz ona ne sunuyorsunuz, ne sunmuyorsunuz, neyi gizliyorsunuz, neyi ona bir anlamda sunuyormuş gibi yapıyorsunuz, bunu müşteri anlıyor. Dolayısıyla biz gerçek bir şirketiz, gerçek teminatlar, gerçek hizmetler, gerçek uygulamalar peşinde koşacağız. Bir kere en iyi fiyatlamayı yapma konusunda bir hedefimiz var. Biliyorsunuz fiyatlama bundan 20-25 sene önce işte sabit bir tarife vardı. Yerli, yabancı, Japon gibi bir takım kırılımlarda, değil mi? Kasko tarifesi fiyat veriyordu. Daha sonra 20 yıl önce falan segmentasyon dediğimiz konsept hayatımıza girdi. Bizim GLM dediğimiz tarifeler. Yani müşterinin tipi, aracın tipi, kullanıldığı coğrafya ve bu üçünün profili fiyatlanmaya başladı. Şimdi biz burada yeni bir konsept daha getiriyoruz fiyatlandırmaya. Eğer bir müşteri sigorta poliçesi devam ederken riskini yönetmek için pozitif bir şeyler yapmaya karar verdiyse buradaki tavır değişikliğini de ödüllendireceğiz. Dolayısıyla müşteriye kendi riskini yönetme imkanı vereceğiz. Bunun detaylarını benden sonra sunum yapacak arkadaşlar size izah edecek. Ama bu sigorta sektörümüzde yepyeni bir dönemi başlatacak. Fiyatlandırma anlamında. Müşteriye yeni imkanlar vereceğiz. Müşteri fiyatını yönetebilecek. Çok yakın bir zamanda beklenen ürünü de çıkartacağız.
Üzerinde çalışıyoruz. Ürün içeriklerimiz limit ve içerik olarak kesinlikle piyasanın arkasında değil. Hatta ilerisinde. Yani çünkü en basitinden işte bir anahtar kaybı teminatı, bakıyorsunuz limitler bir anahtarın hani değiştirilmesini karşılamayacak türden limitler ve bunlar poliçelerde insanlara, müşterilere sunuluyor. Bu dönemi kapatıyoruz arkadaşlar. Yani ne ihtiyaç varsa limit olarak, içerik olarak, uygulama olarak biz poliçelerimize bunları sunuyoruz. Kapak poliçelerimizde, kapaklarda da neyi sunmadığımızı dürüstçe ve açıkça müşteriye sunuyoruz. İnşallah siz poliçe kestiğiniz zaman bunların hepsine vakıf olacaksınız. Standartlarımızı yükseltiyoruz. Yani bizim sonuçta 2022 yılında değişen bir risk profili var, ihtiyaçlar var. Efendime söyleyeyim, yükselen bazı toplumsal hassasiyetler var, toplumsal sorumluluğumuz var. Bunların hepsine yanıt veren türden bir tasarım yapıldı. Bunun hepsini siz poliçelerde yine deneyimleyeceksiniz. Yani en basitinden size şunu söyleyeyim. Bütün poliçelerimiz ileri yaş dostu poliçelerdir. Hiçbir ek kloz almadan, hiçbir ek ücret ödemeden bütün poliçelerimiz hayvan dostu poliçelerdir. Bütün poliçelerimiz engelli dostu poliçelerdir. Bunlar için ekstra bu poliçe içeriklerini sunmak için ekstra ücretler ödemeniz gerekmiyor. Ekstra klozlar satın alması müşterinin gerekmiyor. Bunlar bizim standartlarımız. Bunlar bizim danışma kurullarımızdan bize akan bilgiler. Müşteriye iletişim imkanlarını sağlayacağız. 7/24 HİMER hizmet merkezimiz aktif olacak. Diğer dijital imkanları da sunacağız. İnşallah çok yakında mobil aplikasyonumuzu açacağız. Diğer teknolojik bir takım araçlarımızı da devreye sokacağız. Acentelere bir takım imkanlar sunacağız. Acentelere sunacağımız imkanların başında Murat Bey değindi, yüksek gelir var. Tartışmasız şekilde bizimle çalışan acente en yüksek kazancı elde edecek. Bu konu bir rekabet konusu değildir. Rekabete gönderme değildir. Bu konu bu şirketin standardıdır. Murat Bey'in de ifade ettiği gibi biz acente çalıştırmaya çalışan bir şirket değiliz. Biz acentenin kendisiyiz. Bir anlamda kendimize komisyon veriyoruz. Dolayısıyla çok ciddi farklı bir kazanç modeli göreceksiniz. Lütfen ve lütfen bunu bir rekabet olarak algılamayın.
Biz burada geliri ya bekleyeceğiz, yılın sonunda kar çıkarsa dağıtacağız ya da peşinen komisyon olarak vereceğiz. Bundan daha doğal bir şey olamaz. Dolayısıyla lütfen gelir konusuna böyle bakın ama gelir ve ek teşviklerimiz bu kapsamda değerlendirildi. Acenteyi dijital dünyada yalnız bırakmak istemiyoruz. Acenteyi dijital dönüşümün bir parçası haline getirmek istiyoruz. Bu konuda yaptığımız çalışmalar var. Acentenin bütün satış süreçlerini optimize ettiğimiz, onu dijitalleştirdiğimiz, bütün altyapısını daha çok üretebileceği, daha çok kazanabileceği bir modelle desteklediğimiz bir yapı oluşturacağız. Çok yakın bir zamanda bu projelerin de devreye girdiğini göreceksiniz. Hepsi planlandı, hepsi şu anda tamamlanma aşamasında, çoğu test aşamasında. Gelelim satış sonrasına. Satış sonrasında bir hizmet merkezimiz olacak. HİMER. Hizmet merkezimizle, acentem cebimdeyle, şirketim cebimdeyle, yani mobil app'lerimizle çok hızlı bir saha organizasyonu yapacağız. Aynı zamanda hızlı çözüm garantisi vereceğiz. Orada sürelerimiz kısa olacak, cevap sürelerimiz ve müşterilerimize, acentelerimize dijital yönetim imkanlarını hep açık tutacağız. Arkadaşlarımız da bahsedecektir ama bizimle çalışmaya başladığınız zaman ha Murat Bey demek ki bundan bahsediyormuş diyeceğiniz birçok uygulama göreceksiniz. Ve hasar. Şimdi hasar bizim çok üzerinde çalıştığımız, detaylı çalıştığımız bir konu. Size şunu söyleyeyim. Hasar hizmet protokollerini baştan aşağı değiştirdik. Yani 20-25 sene öncenin, 30 senenin protokolleriyle 2022'de hasar ödemeyeceğiz. Bunu da hep birlikte deneyimleyeceğiz ne demek istediğimizi. Şimdi şunu söyleyeyim size. 2022'yi yaşıyoruz. Çocuklarımızın ellerinde tabletler var, telefonlar var, teknoloji var, iletişim imkanları var ama bir tek kişi sigortacılığın ileri gittiğine dair bir şey söyleyemiyor. Doğru mu? Bunun bir nedeni olması lazım. Yani bunun bir nedeni olması lazım. İşte o nedenleri ortadan kaldıran süreçler çalıştırılacak. Hep birlikte deneyimleyeceğiz. Nasıl fark yaratacağımızı göreceksiniz. Hızlı ve adil hasar ödemesi için çalışacağız. Acentelerimizle %100 işbirliği içinde çalışacağız. Kol kola çalışacağız. Dolayısıyla hizmeti kesinlikle tatmin edici bir şekilde müşteriye sunacağız.
Şimdi yakında biz bu anlattıklarımı içeren bir eğitim serisine başlayacağız. Tarifemizi anlatacağız. Tarifede fark yarattığımız unsurlar, tarifemizin farkları, tarifemiz neyi hedefliyor, ne yapmaya çalışıyor, ne tür imkanlar veriyor. Sonuçta insanların uygun fiyatlarla poliçe almasını sağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Sigortacı olarak. Sonuçta insanların gelir düzeyi hepimiz biliyoruz. Asgari ücret inmiş 200 dolara, esnaf kaybetmiş, tüccar kaybetmiş, değil mi? Sanayici kaybetmiş, herkes kaybetmiş, sigortacılar kazanamaz herhalde, değil mi? Doğal olarak biz de bir kayıp yaşıyoruz. Ama bunu optimize etmek, insanlara imkan vermek, bazı imkanlar tanımak elimizde. Onları yapacağız. Tarifemiz bunu yapacak. Müşteri teşviklerimizi anlatacağız, ürünlerimizi anlatacağız. Acente gelir sistemimizi çok iyi anlatacağız. Acente gelir sistemi size çok, çok kazandıracak. İnşallah yeni gelir sistemleri de, gelir modelleri de geliştireceğiz ama aklımızda var. Fakat bu başlangıçta bile bizim yaptığımız hesaplara göre gerçekten acenteyi destekleyen bir yapı kurduk ve acentelerimize olan teşviklerimizi anlatacağız. Yakında planladığımız bu eğitimler online olabilir. Bizim gittiğimiz yerlerde vereceğimiz eğitimler olabilir ama bu eğitimler sizinle birlikte olacak. Bir projemiz var. Çalışan ve poliçe kesen arkadaşlarımızla ilgili. Bu arkadaşları teknik kulüp adı altında topluyoruz. Ve o teknik kulüp üyesi arkadaşlara teknik eğitim programları, kişisel gelişim programları, maddi bir takım ek teşvikler ve de aile avantaj paketleri sunacağız. Bu da planlandı. Yani bunlar sonuçta sizin ofisinizde çalışan arkadaşlar. Üzerinizden bazı yükleri almayı hedefliyoruz insan kaynakları anlamında. 2023 gündemimiz, 2022 gündemimiz aslında DASK, konut, kasko, ferdi kaza, bu ürünler şu anda büyük ihtimal açıldı. Bu haftanın sonuna kadar da bütün acentelerimizi açacağız. İş yeri paketimiz devreye girecek. Ticari sigortalarımız Ekim-Aralık ayında devreye girecek. Ve 2023'te de sağlık sigortası, ağır vasıta kasko, büyük KOBİ sanayi yangınları, yangın sigortaları, tarım ve trafik üzerinde çalışma yapacağız. Dolayısıyla Murat Bey'in ifade ettiği gibi her alanda aktif bir hayat dışı sigorta şirketi haline dönüşmüş olacağız.
Acentelere son bir söz ifade etmek istiyorum. Son bir söz. Biz şuna inanıyoruz. Acentenin daha fazla kazanması gerekiyor. Mevcut gelirlerin artması gerekiyor. Bunu kendimizce bir takım modeller çalıştıracağız, bunu sağlayacağız. Ama size şunu söyleyeyim. Yani biz bir, Murat Bey ifade etti, biz bir misyon şirketiyiz. Bir acente bir şirketle çalışırken mutluysa, bu sunulan şeyler ona sunuluyorsa biz o acenteden daha mutluyuz. Bizimle çalışmasına gerek yok. Biz başarılı olduk demektir. Ama ne zaman ki bir acente mutsuzsa, arkasından dolanılıyorsa, portföyü kazınıyorsa, haksızlığa uğruyorsa o zaman diyoruz ki o zaman işte biz rakibiz. Kapımız açıktır. Acentenin burası evidir. Bizler de burada çalıştığımız süre boyunca onun ailesiyiz. Lütfen her zaman buraya gelip çalışabilirsin. Çok güçlü bir teknik destek sağlayacağız. Bunu göreceksiniz. Buna göre insan kaynakları yapımızı buna göre kurduk. Organizasyonumuzu buna göre kurduk. Hatta ben kulağıma geldi, eleştiriler aldım. Ya çok çok tecrübeli insanlar alıyorsun vesaire. Acente şirketinde tecrübeli insan olması gerekiyor. Çünkü acente soruyor, sorguluyor. Gerektiğinde, değil mi? Gerektiğinde zorluyor. Ona yanıt verebilecek bir kadro kalitesi gerekiyor, bir know-how kalitesi gerekiyor. Dolayısıyla ona göre kadro kurmamız gerekiyordu. Aynı zamanda acentenin iş süreçlerini dijitalleştireceğiz dedik. Güçlü test ve güçlü bir acente profili yaratacağız. Ben şöyle ifade etmek istiyorum. Bugün arkadaşlar bir sigorta şirketi için küçük bir adım atıyoruz ama acentelik mesleği için büyük bir adım atıyoruz. Hepinize teşekkür ederim.